Kripto Bakış'tan herkese merhaba. Bugün üç Haziran iki bin yirmi iki günlerden Cuma, hafta kapanışındayız. Bakalım başlıklarda neler var. Önemli makro tarafında açıklanan veriler. Kripto tarafında Bitcoin madenciliği geliri nerede? Ethereum tarafında biraz korku var. Bakalım neden? Ve The Economist bir rapor yayınladı. O raporda kripto ile ilgili neler var? Ve Tether'in kurucu ortağı bakın ne dedi? Herkese tekrardan selamlar. Makro ekonomiye girdiğimizde önemli gelişmeler var. Richmond Eyaleti Fed Başkanı Thomas Barkin, A B D tarafından açıklanan ekonomik verilerde bir resesyon işareti görmediğini açıkladı. Almanya tarafına baktığımızda Ekonomi Bakanı Habeck, Rusya'ya karşı yapılan yaptırımların Rus ekonomisinde giderek hissedileceğini söyledi. Avrupa Merkez Bankası üyesi Robert Holzmann, Euro bölgesinde gelen en yüksek enflasyondan sonra Temmuz ayındaki elli baz puan arttırımı şu anda yüksek olduğunu dile getirdi. Dün açıklanan A B D istihdam verileri beklentinin altında kaldı ve bununla birlikte A B D borsaları pozitif kapandı ve arkasından da tabii kriptoya etkisindeki korelasyon nasıl oldu, bunları konuşacağız teknikte. Brent petrol ise yüz yirmi doların altında hala seyir halinde. Ons altın yükselişe geçti ve dolar kuru hafta başından itibaren on altı nokta elli doların altında işlem görüyor. Makro tarafında gelişmeler bu şekildeydi. Kripto ekosistemine baktığımızda Bitcoin'in fiyatlanması hala akımıyla bir şekilde devam ediyor bu fiyat sıkışması. Ve Bitcoin üzerinden devam edecek olursak Bitcoin'in iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde madencilik gelirlerinin çok fazla düşüş gösterdiği belirlendi. O da zincir üstü metriklerde önümüze geliyor. Tabii ki bu madencilik gelirleri düşerken aynı zamanda hash oranları yukarı yönlü hareket ediyor. Son dönemlerdeki hatta en yüksek hash oranlarını yaşıyoruz diyebilirim. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Her ne kadar madencilik geliri düşmüş olsa da kar oranları sebebiyle rekabet çok daha fazla Bitcoin madenciliğinde. Ethereum'a geliyorum. Ethereum'un güncelleme haberleri maalesef biraz fazla korku yarattı Ethereum üzerinde ve beklenen fiyatlanmayı hala gösteremiyor ve bunun için teknik analizde detaylı bakarken beklenilen seviyelere ne zaman gelebilir bir tahmin yürüteceğiz sizlerle. Ve arkasından Ethereum üzerinde önemli bir nokta vardı. O da fon girişiydi. sekiz yüz seksen iki milyon dolardan fazla dün yirmi dört saat itibariyle bir akış geldi fakat fiyatlanmayı yukarı çekemedi. Ve geliyorum önemli bir rapora. O da The Economist'in yayınladığı bir rapordu. Bu raporda aslında dijital ödemelerle birlikte tüketici güvenini baz alan bir amaçlama vardı. Detaylara baktığımızda ise hem ekonomisi büyük ülkeler ve hem de ekonomik olarak gelişme olan ülkelerde yapılmış anketlerden kaynaklı bir rapor çıkardılar ortaya. Yatırımcılar portföylerini çeşitlendirmek için kriptoya yatırım yapma tercihini kullanıyor ve bununla birlikte de aslında kriptoya daha fazla yararlı baktıkları ortaya çıkıyor. Bununla ilgili güzel bir anket tabii ki. Hangi ülkelerin katıldığını bizzat belirtmişler. Burada da Türkiye olduğunu içlerinde söylemek istedim.
Peki şimdi geliyorum, bir önemli haber var, arkasından teknik analiz. Tether'in kurucu ortaklarından biri önemli bir açıklama yaptı. Bilin bakalım neyle ilgiliydi? Tabii ki Terra Luna'nın çöküşüyle ilgiliydi. Stabil coinlerle ilgili bir cümle kullandı. O da algoritmik sistemin maalesef ve maalesef bu tür olaylarda fiyasko yaşandığı için muhtemel sonunun bu olacağını öngördü. Bakalım gerçekten öyle mi? Çünkü birçok algoritmik sistemde stabil coin var. Hepsinin detaylarıyla ilgili de Fexobit tarafında blog kısmında detaylı bir yazı hazırlayacağız sizlere. Bunlarla ilgili bilgiyi de oradan alabilirsiniz. Şimdi hızlıca geçiyorum zincir üstü verilere, fiyatlanmaya ve teknik analize. Evet, şimdi hızlı bir şekilde fiyatlanmalara gireceğiz. Öncesinde tabii ki fiyatlanmaları konuşurken neye gireceğiz? Bir zincir üstü verimiz var. Arkasından da hemen teknik analize gireceğim. Şimdi fiyatlanmaya hızlı bir şekilde dönüyorum ve döndüğümde de her kısmın şu anda yeşil olduğunu görüyorum. Tabii ki dünkü açıklanan verilerin arkasından pozitif kapanan bir piyasa vardı. Bugün itibariyle de Bitcoin, Ethereum ve birçok altcoin aynı bir şekilde konsolide hareket ederek artık yukarı yönlü bir alımın geldiğini, biraz daha baskın hafiflediğini gösteren reaksiyonlar verdi bize. Bitcoin, Ethereum, Binance Coin ve Cardano A D A var. A D A'yı bu tarafta, bu platformda olmasının sebebi şu. Biliyorsunuz buradaki kısım bir süredir değişiyor. Ama bu piyasa değeriyle alakalı bir durum. Dördüncü olarak sıraladıkları Solana bazen buraya geliyor ve X R P gelebiliyor. Zaten top yirmi coins'e baktığımızda da şurada günlük yükselen kısmını görüyorsunuz, trendleri görüyorsunuz. Buradan da fikir sahibi olabilirsiniz diyorum. Cardano'nun yükselişi gayet güzeldi. Çünkü zaten biliyorsunuz ay başı itibariyle Vasil Hard Fork tarafıyla ilgili gelişmeler başladı. Bu da fiyatına önemli yönde pozitiflik kattı. E, artık Cardano'da bir noktada, yani A D A token'ı e, beklenen fiyatlanmasına artık gelmeye çalışıyor diyebiliriz. Zaten buradaki fiyatlanmaya baktığımızda yüzde dört nokta yirmi dörtlük bir yükselişe sahip. Bitcoin ise yirmi dört saat içerisinde iki nokta on birlik bir artış göstermiş. Tabii ki buradaki piyasaya bakarken ne görmüyorduk burada? Stabil coinleri görmüyorduk. Onun için de diğer terminali açacağım size. Yalnız buranın şöyle bir özelliği var. Üstüne geldiğinizde bakın yedi günlük zaten ortalamada beş nokta doksan ikilik bir yüzde ile artış göstermiş Bitcoin fiyatlanmasında. Şimdi geçiyorum stabil coinlerin olduğu e, ekrana. Burada da U S D C, U S D T, e, B U S D ve e, U S D var tabii ki, onu şu anda e, konuşmayalım dersiniz Luna tarafını ama e, buraya baktığımızda e, genel olarak zaten stabil coinlerden çıkış var ve zincir üstü verilere bakmıştım dün ama bugün onu göstermeyeceğim size ekran görüntüsü olarak. Sadece dile getireyim. Stabil coinlerden ciddi bir e, akış var. O da biliyorsunuz ki zaten piyasa yeşile döndüğü için direkt e, major coin ve altcoin'lere yönelen bir para söz konusu. Şimdi buraya baktığımızda Ethereum yeşil gözüküyor ama buraya baktığımızda kırmızı gözüküyor. Buradakiler e, yani global çapta ortalama bir Veriyi veriyor size. Şunu sakın unutmayın. Yani işlem yaptığınız e, platform, kripto platformundaki hacim oranına bağlı olarak fiyatları görürsünüz. Buradaki total ve globaldeki rakamlar bunlar. O yüzden değişiklik gösterebiliyor diyorum. Bu detayı da en azından belirtmiş olayım size. Evet, şimdi iki zincir üstü verisi var ama çok uzun tutmayacağım size. Çünkü bugün e, bir tanesini özellikle hızlı bir şekilde geçeceğim. E, Fantom'ın teknik analizini aldım biliyorsunuz. Çok uzun süredir Fantom aşırı şekilde değer kaybına uğradı ve ciddi bir düşüş yaşadı. Ama bugün almamın bir sebebi var. Çünkü bugün bir kırılma noktası yaşayabilir bugünden sonra. Teknik analize de bakacağız. Şimdi hemen Fantom'a geliyorum. Fantom'ın zincir üstü verisini açtığımda burada totalde giriş ve çıkışta karda olan ve zararda olan durumları görüyoruz. Hangi rakamlarda cüzdanlarda e, Fantom bulunuyor veya hangi rakamlarda çıkış yapılıp hangi rakamlarda içeride Fantom e, bulunuyor ve kâra geçiliyor, onu gösteriyor bize. Şimdi ortalama olarak sıfır nokta otuz iki ila sıfır nokta kırk dolar arasında bir fiyatlanmada ne kar ne zarar ilişkisi yaşıyor yatırımcılar. Hatta bu rakamlar arasında da e, totalde üç nokta kırk yedi bin adresin bulunduğunu gösteriyor. Yani total volümü diyor, total e, Fantom hacmi de yüz seksen iki nokta otuz dokuz milyon Fantom olarak göstermiş. Şimdi e, aktifliğe kâra geçen kısma bakalım. E, fark ettiyseniz kırmızı toplar çok daha fazla. Çünkü uzun bir süredir düşüş eğiliminde ve felaket şekilde e, bu düşüşten zarara uğrayan e, bir kitle olmuş maalesef. Ama ufak üç e, kısım var ve bir tanesini hemen gösteriyorum. sıfır nokta otuz üç ve sıfır nokta otuz iki dolar arasında kâra geçen bir kitle var. O da adres sayılarını vermiş. dört nokta yetmiş bir bin adresin olduğunu gösteriyor. Bunlar kâra geçen adresler. Hemen zararda söyleyeyim. sıfır nokta kırk bir ile sıfır nokta yetmiş dokuz e, minimum maksimum rakamlar bunlar, fiyat rakamları. Bu rakamlarda da e, yatırımcılar çok fazla zarara girmiş. E, hatta hemen belirteyim, e, adres sayısı da sekiz nokta kırk dokuz bin e, adresin zararda olduğunu bize gösteren bir zincir üstü verisi. Şimdi buradan baktığımızda ne anlıyoruz biliyor musunuz? Hemen hızlı bakışa geliyorum Fantom'ın. yüzde on üçlük bir kısım kâra geçmişken Fantom'da yüzde seksen üçünün de zararda olup çıkış yaptığını gösteren bir durum var. yüzde dörtlük kısımda hala Fantom'da ne kârda ne zararda olan bir bölüm. Evet, şimdi teknik analize girmeden önce de son bir zincir üstü verim var. O da bugün Bitcoin'in yoğunlukla alım bölgesi mi, satım bölgesi mi ve fiyata göre hareket edilen bir sistemini görüyoruz. Ortalama hareketleri görüyoruz. Şimdi buradaki zaten şu beyaz çizgi gördüğünüz yer bizim fiyatlanmamız ve altta da Zaten ortalama yatırımcıların hareket ettiğini gösteren bir e, veri var. Turuncu olan kısım bu. Şimdi ekranda gördüğünüz üst yer kırmızı, aşağıda gördüğünüz yer yeşil. Üst taraf yoğunlukla satışın geldiğini gösterirken alttaki yeşile geldiğinde de yoğunlukla alımın geldiğini gösteren bir kısım var. Zaten bakın buradaki en dipler yeşile gelen bölgede en dibe ulaştığında buradaki grafik çizgisi sonra yukarı doğru bir hızla ivme göstermiş. Hem fiyat artışı gösterirken hem de yukarı en yukarı fiyatla birlikte artarken artık güzel bir satım bölgesine gelmiş ve o satım bölgesinden aşağı yönlü hareket etmiş. Şimdi son döneme doğru gelirsek artık giderek daha fazla alım bölgesine yaklaştığını, yatırımcıların hem ellerinde tuttuğunu hem de giderek almaya başladığını gösteren bir veri görüyoruz burada. O yüzden çok fazla satım bölgesinde değiliz ama tabii ki ne demiştim? Panik satışlar geldiğinde de bu fiyatlanmalar etkileniyor ama asıl asıl önemli nokta şu ki bu baskılanmayı biraz daha hafiflettiğimizde zaten önümüzdeki süreç biraz daha yatırımcılar için fiyatlanmanın ve alımın daha rahat olacağı bir döneme geçeceğini söyleyebilirim. Evet, hızlıca hemen Bitcoin'in grafiğine geliyorum. Evet, Bitcoin'e geliyorum. Bitcoin'in grafiğine geldiğimde de evet burada ışın çizgim vardı ve beklediğim şekilde gidiyor hareket aslında. Bitcoin'de dolar bazlı dört saatlik mum grafiklerine bakıyorum. Hızlı bir şekilde yaklaştırırken bakın buradaki ışın trend çizgim var ve buranın altına da bakın düşmemeye çalışıyor. Şuralar bizim için önemliydi. yirmi dokuz bin işte dört yüz seksen dört dolara kadar neredeyse inmiş ve aşağıdaki desteğimden yirmi dokuz bin iki yüz dokuza kadar bir satış geldikten sonra yukarı ivme göstermiş. Hangi tarihte? yirmi dokuz Mayıs tarihinde. Sonrasında o yukarı ivme ile birlikte bir tepe yaptı Bitcoin. dört saatlik grafik için söylüyorum tekrardan. Ve sonrasındaki satış bir Haziran'dan sonra gelen satışla birlikte bugün itibariyle yukarı yönlü bir alım çiziyor. Bu da benim belirttiğim trend çizgime doğru biraz daha doğrulayarak, teyitleyerek hareket ettiğini gösteren bir durum var. Eğer burası çalışırsa zaten yukarıdaki destek seviyesi otuz bir bin doların üstüne tekrardan kendini deneme yapacak diyebiliriz. Bugün Elrond'u aldım. Elrond coin'ine bakacağız. Zaten biliyorsunuz ki Elrond'da katman bir coin'lerinden biri ve kendi ekosistemi var. Ve bununla ilgili de zaten şöyle dört saatlik gösteriyor. Ben size bunu günlük açayım. Evet, buraya baktığımızda da zaten günlük olarak açtım hemen. Günlükteki yatay trend çizgilerimi gösteriyorum. Ortalama satış fiyatının da altına inmiş. O da beş Mayıs'tan itibaren aşağı yönlü düşüş eğilimini gösteren bir kısım var. Buradaki ivmeye bakarsanız kademeli düşüşten sonra tekrar bir tepe yapmaya çalışmış ama sonra tekrar aşağı yönlü hareket etmiş. Buradan da bir tepe yapmaya çalıştı ama ortalama hareketli ortalamada kapanış fiyatının hala altında seyrediyor. Şu anlık günlük olarak baktığımı söylemiştim. Dolar bazlı bakıyorum. yetmiş sekiz dolardan fiyatlanıyor şu anda.
En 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 tepki vermesini beklediğim noktalardan biri de zaten seksen yedi doları görürse biraz daha rahatlama bir fiyat gösterebilir diyoruz. Aslında şöyle bir durum var, bakın. Günlük olarak bakıyorum ama e, zaten buradaki ortalama kapanış fiyatının altında olduğu için şu anlık e, biraz daha alım gelebilir diyoruz. dokuz günlük hareketli ortalamada da tam eş değer gidiyor bu fiyatlanma. Yani dokuz gündür e, bakarsak şuraya e, hemen hemen bu seviyeleri zaten görmüş, bu fiyatlanmayı görmüş. dört saatliğe indireyim sizin için ve dört saatliğe indirince şöyle açayım. Ve buradaki hareketler de dokuz günlük neredeyse bir tık altında gözüküyor ama buna aldanmayın. Biraz daha yukarı yönlü hareket etme eğilimine girmiş zaten, e, genel olarak piyasadan da etkilenen bir durumu var Elrond'un. Her ne kadar da kendi ekosistemi olsa da diyorum. Şimdi hızlıca geçiyorum artık son teknik analizime, o da Fantom'a geçiyorum. Fantom'da da günlük aldım size. Günlükteki e, düşüş trendini size göstermek istiyorum. Bakarsak yirmi altı Aralık'tan sonra yaptığı ikili tepe var. Buradaki ikili tepe baktığımızda beş Ocak'ta bir e, tepemiz var ve arkasından da on yedi Ocak'ta verdiği artık en son yükselişi var. O da üç nokta otuz üç dolara kadar çıkmış ve arkasından da sert bir düşüşle tekrardan e, kendini yirmi bir Ocak'tan itibaren kendini bir e, fiyatlanmaya sıkıştırmaya çalışmış. Bakın şurada bir hareket ettiği bir eğilim var. Buradaki burada sabit kalmaya çalışmış. İkili tepeler aşağı yönlü hareket ediyor ve e, gerçekten bir düşüş trendinde olduğunu gösteren buradaki kanalımız var ve bu kanalı da özellikle belirtmek istedim. iki nokta doksan altı doları görmesi lazım. Öncelikle bir fiyatlanmayı e, yukarı yönlü kendini test edeceği rakamın, ama onun ortasında iki nokta on bir ve şu anki zaten sıfır nokta otuz altıdan fiyatlanıyor. sıfır nokta otuz altı sent diyelim. Ee, burada da ortalama kapanış fiyatlarında sıfır nokta kırk ikiye sıfır nokta altmış dört. Bakın burada ekrana bakarken en azından e, bu kısımlar sizin için bir ön e, fiyatlanmalar olsun, bir bilgi olsun istiyorum. E, peki ne olacak? Burada zaten altta bir yatay trend çizgisi belirtmiştim. İşte o yüzden e, bunu aldım size. Buradaki yatay e, çizgide kendini bir e, fiyatlanma göstermeye çalışıyor. Yaklaşık hemen söyleyeyim, on dört Mayıs'ta bir tepki vermiş buradaki yatay çizgiye. sıfır nokta otuz sekiz dolar olarak, sent olarak gösteriyor. Şimdi buradaki de ortalama zaten dokuz günlük ortalamada baktığımızda hareketler bu fiyat eğiliminde kalmış ve hala ve hala maalesef şu an sıfır nokta otuz altıdan fiyatlanıyor ama biraz daha yukarı yönlü kırılma yaşayacağını düşün, düşünüyoruz Fantom'ın. Daha da artık aşağıya inecek bir fiyatlanma değil. En dibin dibini yaşıyor neredeyse diyebiliriz. Bu noktalardan da buy the dip alımları gelir ama piyasadaki baskılanma sebebiyle fiyatı bu şekilde biraz daha e, akamüle gidebilir sıfır nokta otuz sekiz civarında. Bunu da belirtmek istedim.
Evet, bugünlük kapanışta teknik analizimiz de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.